Evet, MİT'in operasyonundan bahsettik. Şimdi de İçişleri Bakanlığı'nın e, düzenlediği operasyondan bahsedeceğiz. Efendim, çökertildiğini duyurduğu Yol Yemezler Çetesi'ne yönelik operasyonun görüntüsü işte bu izlediğiniz e, görüntüler. Bir çetenin Büyükçekmece'deki lüks villasına yönelik bir baskın var. Çetenin elebaşı ve adamları işte bakın nerede yakalanmış. Tabii detayları da var. Onlara da haberimizde bakalım.
Lüks bir villadaki gizli bölmede saklanan Yol Yemezler adlı suç örgütünün elebaşları böyle yakalandı. Çıkar amaçlı suç örgütlerine yönelik operasyonların sonuncusunun hedefinde İstanbul merkezli Yol Yemezler çetesi vardı. Polis İstanbul'la birlikte Diyarbakır ve Balıkesir'de de çeteyle ilişkili adreslere eş zamanlı baskınlar düzenledi. Kasten öldürme, mala zarar verme, yağma, tehdit ve silah kaçakçılığı gibi suçlarla anılan örgütün lideri Mehmet Selim Ağa'nın saklandığı Büyükçekmece'deki lüks villada basılan adresler arasındaydı. İçeride kimseyi bulamayan polisler villayı didik didik aradı. Çok geçmeden de bir dolap içinde gizli bölmeyi ortaya çıkardılar. Çetenin elebaşı ve adamları da içindeydi. Yüklü miktarda uyuşturucu madde ve nakit para ele geçirilen baskınlarda Kalaşnikov ve Uzi gibi otomatik silahların yanında çok sayıda tabanca ele geçirildi. Baskınlarda gözaltına alınanların sayısı ise yirmi yedi kişi olarak açıklandı.